Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber ormanda Yi Sun Shin oynayacağız efendim. Yi Sun Shin artık nasıl okunuyorsa. Ee, bu aralar buraya, bu hero'ya biraz sarmış olabilirim. Çünkü böyle beş on dakika farm atıyoruz ve birden ortaya çıkıyoruz. Herkese tek atıyoruz stiliyle oynandığı için hoşuma gidiyor. Tabi takımın direkt çökmemesi lazım. Eğer çökmezse iş yapılıyor işte. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Yoğunluktan dolayı bu aralar yoktum.
Cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Ee, bu yayın mayın işine de başlarız, devam ederiz.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Gelecek mi acaba?
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Yok üstte direkt. Ee, yani dar alanda falan fight atarsak belki kazanabiliriz ama ben hiç zorlamadan direkt garanti farm şeklinde devam edeceğim. Az önce de söylediğim gibi.
Ateş yağmuru başlasın.
Orada umarım çok zorlamazlar. Görüşü de verdim.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Dikkat. Olur öyle şeyler. <laughs> Biraz beni korkutan şey Sun açıkçası.
Esnek olmalıdır.
Ee, direkt üzerimize böyle yarın yok gibi atlarsa sıkıntı olabilir. Yalnız seviye olarak gerçekten öndeyiz. beş seviye olduk. Bu kaplumbağayı direkt alabilir miyiz bilmiyorum. Yok.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
<clears throat> Kufra sekecek ama. Q ile girip alırım.
Görüşlülüğün
Yok abi değmez, öleceğim. Hatta şu an bile ölmüş. İyi ölmedim.
yağmuru
Şu an bile ölmüş olabilirim diyeceğim. Aa çok güzel. Hem de bana kill kaldı. <laughs> Çok iyi oldu bu. Normalde Gökkıran almıyorum ilk item. Ee, avcı darbesi falan filan alıyorum.
savaştan asla kaçma.
Ama itemlere baktığımda globalde herkes satın alıyor. Denemek istedim ben de bu maç. Bakalım çok güzel olursa söylerim.
Üzerine
Ben çok güzel olacağını sanmıyorum ama şöyle düşündüm. Belki ulti ile daha fazla kill alabiliriz. Ultiye işe yarar. Onun için satın aldım açıkçası.
adımlarımı rüzgar belirler.
Güzel.
<coughs>
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa like atarak destekte bulunabilirsiniz. Ve, e, biliyorsunuz yeni etkinlik geldi. Lancelot, Angela, Karrie kostümü falan filan çıktı. Bunları ucuz bir şekilde satın almak isterseniz sponsorum olan Playsel'den elmas satın alabilirsiniz. Sizlere hatırlatmış olalım. E, ulaşmak isterseniz açıklama kısmında videonun linki var. E, o linkten üye olursanız bana ekstra bir faydanız oluyor.
Görevimiz,
Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.
ve vatanımız için.
Normalde Blue'ya gidecektim de yardım edeyim şeye, kuleye.
Adımlarımız rüzgar demek.
Güzel. Sen açarsın botu. Ben de buff'ı çalayım. Bizimkiler gene iyi idare ediyor. Direkt kule patlamadığı sürece benim için problem yok da. Guni çok yanlış bir hareket yaptı. Botu açması lazımdı.
Gerçek
Az önce yaptığımız şeyin hiçbir anlamı olmayacak o botu açmazsa. Onun hatasını ben kapatmaya çalışacağım.
gerçek bir savaş ateş yağmuru başlasın.
Buradan bir tur daha minyon gelecek. Normalde kaplumbağaya gitmesi gereken benim ama Guni gidiyor.
İyi bir gibi esnek ol.
Kulesini satıyor. Hiç değmez bence. Şuraya itip gelse. Zaten Sun kule canavarı sapık bir çar. İyice önünü açmamak lazım.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur. Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Tamam, güzel. Geldim kaplumbağaya. Çok iyi oldu.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Yani şu an kesebileceğim bir hedef gözükmüyor. O yüzden tekrardan farm'a devam edeceğim. Şuraya biraz daha destek yapabiliriz.
Ateş yağmuru başlasın.
Sun'un klonları bayağı iyi X P veriyor yalnız. Çok fena besliyor bizi. Şu Sun'un klonlarına tek atacak hero alınca Sun böyle sınırsız bir para kaynağı gibi bir şey oluyor.
Sadık alçak gönüllü. Zafer ileri.
Güzel, flash'ı yok. Aç kankam burayı.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Aşağıda bizimki çok iyi cevap verdi bu arada. Ölse de problem değil. Biz de midi açalım. Tamam, görüşlerini de vereyim. Kim verdi o suru?
Şanın cesaret ve sadakat üzerine.
Layla'ya mı verdi? Galiba Layla'ya verdi. Şu an var ya, oyundan acayip zevk alıyorum. Şöyle dakikaya oranla farmım yüksek olunca acayip eğleniyorum oyundan.
İyi bir ordu olmalıdır.
Aa, okey. Kesebilir mi? Ben ultiyle belki.
Ateş yağmuru başlasın.
Yok, yetmedi. Niye aldı onu? Sen niye bunu aldın? Niye takım benim şeyleri, objektifleri alıyor? <laughs> O kadar farm yaptım, öndeyim. Kaynaklarımı alıyorlar.
Benliğini savaşmadan bulamazsın.
Çok zorlamayacağım. Çok zorlarsam arkası gelip bizi düşürebilirler.
Zafer bizimdir.
Dikkatli olmak lazım. <clears throat>
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Ateş yağmuru başlasın.
Şunun ölmesi lazım. Güzel. Burayı iyi toparladık ha. Hasar var da e, biraz az var gibime geldi. Niye böyle?
Rüzgar belirler.
O kadar da farm var üzerimizde. Sen niye benim ormanları çalmak istiyorsun anlamadım.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Ben ne derdi ne? Buna bir şey mi yaptık hiç hatırlamıyorum bile.
Görevimiz
Bir otistiklik var ama çözemedim.
ve vatanımız için. Ateş yağmuru başlasın.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız. İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
<laughs> Aşağıdaki durum etkilerine bakın, ne kadar fazla.
Gerçek bir savaşçı
Bütün oyunu kaplıyor neredeyse. Şu çarpın üstünde durum etkileri var ya. Sanki böyle acayip bir kutsama almış şey M M O R P G karakterleri olur ya P V P öncesi.
şanım cesaret kuruludur.
<laughs> Tam o şekil. Her şey var. Ne ararsan var.
Ateş yağmuru başlasın.
Bak şu an azaldı. Birazdan yine artınca söyleyeceğim.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Geldim. Hasarım iyi esasında. Ama yetmedi. Ölmeyeyim lan. Of, öldüm ben. Sun yakaladım mı affetmiyor. Ben birini indiririm dedim de kötü oldu bir tık. Bu eleman neden benim buff'ları alıyor ki? Gerçekten merak ediyorum. Ya al, problem değil ama neden? Gıcıklığına yapıyor gibi hissediyorum. <laughs> Bizim Lolita'yı da motora etmişler. Al onu da al. Anasını satayım. Ne kaldı haritada başka zaten. Onu da al.
Ateş yağmuru başlasın.
Kaykayımı alayım da.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
E, bunu da al. Bir bu eksikti zaten.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Of. İyi tuttun.
Gerçek benliğini
Tamam, ben oraya devam edemeyeceğim ama siz yaptığınız bir şeyler. İyisiniz değil mi? İyi. Farmımız da bu arada neredeyse dakikaya eşit.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız. Ateş yağmuru başlasın. Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
<clears throat>
Adımlarını
Bak yine çalmaya çalışıyor. Benle bir derdi var galiba ama.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
<laughs>
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Ha, güzel bir pozisyon lazım artık. Güzel bir ortam, olay olursa gerisi bende.
Ateş yağmuru başlasın.
Bizim ulti o kadar rahatsız edici ki çok böyle gereksiz fazla hasar vuruyor şu an.
Zafer bizimdir. İleri! Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Güzel, bizim Guni yakaladım mı affetmiyor. Van Van da T R bilmem kaç sekiz miydi? T R sekiz Van Van falandı sanırım.
Gerçek bir savaşçı ateş yağmuru başlasın. Sadık,
Anında fullledi lan vurduğum hasarı.
ileri görüşlülüğün varsa
Of, nasıl yetmedi ya? İnfaz etmedi benim şey. Gökkıran. Güzel hocam.
gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
<clears throat> Buradan oyun bitmez gibi gözüküyor da. İyisiniz.
Ateş yağmuru başlasın.
Uf, benim ultiler ne vuruyor ya. Hay maşallah. Güzelsin. Şu an hala içeri giremem. Lan oğlum buna niye vurduk? Vallahi az daha düşüyordum bak yanla. <clears throat> Gel oğlum. Üstü açalım. Yapabileceğimiz en mantıklı, mantıklı şey şu. Bu gibi gözüküyor şu an.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
<clears throat>
Ateş yağmuru başlasın.
Bir sonraki Lord'a kadar safe kalmamız gerekiyor. Yakalanma sen de Van Van. Sunun build acayip şey tehlikeli. Vurdum mu yamultur. Lan oğlum biz yakalanmayak.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Ateş yağmuru başlasın.
Acayip boş şeyler, trade'ler dönüyor da.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Sadık ve alçak gönüllü kal.
Güzel. Lolita'nın kalkan bayağı iş yaptı. Çok iyi oynadı orayı. Bizde niye hasar çıkmıyor ya? Ben vuruyorum mesela hiç. Şu an bile bir şeyler yapıyor. Bir şey eksik. One one eksik.
Yağmuru başlasın.
Canlara az olsa direkt infaz edeceğim de.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Şu Kufra'yı kesek en azından.
Olmalıdır.
Oo. Bana doğru koşuyormuş. Hiç fark etmedim.
Gerçek bir savaşçı için.
Word değil hiç. Ultisi yokmuş. Oo, gerçekten kötü oldu. Maçı kaybedebiliriz biz şu an. Helal lan. Allah'tan bizimki bir şeyler yaptı da. Ama öldü galiba. İyi iyi güzel tamam, ellerine sağlık. Bizimki iyi oynadı orayı. Vallahi bir an gidici dedim maçta. <clears throat>
Zafer bizimdir. İleri! İleri görüşlü varsa yenilmen imkansız.
O kulenin bir vurumluk hali var ya.
Ateş yağmuru başlasın. Sadık ve alçak gönüllü kal.
<clears throat>
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Aa bakın şimdi durum etkilerine şimdi bakın. Şuna bak, kaç tane durum etkisi var üzerimde. <laughs> Full artı full. Her şey tamamlanmış kahraman.
Cesaret ve sadakat üzerine.
Kaç tane durum etkisi var lan öyle?
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
<clears throat>
Adımlarımı rüzgar belirler.
Aha bu ölür. Güzel.
Sadık ve alçak.
Şimdi bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ama işte değerlendirebilecek miyiz? Ha bizimki girdi içeri bombalama. İyisin, bitti, tamam tamam ya. İyi iyi. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize bolca iyi bakın. Hoşça kalın. Değişik bir maçtı ama hoştu bence. Durumu iyi idare edebildik. Bence fightların bu kadar uzama sebebi Van Van hiçbir şekilde katılmadı. O yüzden diye düşünüyorum ama yanlış da olabilir, bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.